Atatürk ve silah arkadaşları ile asil kanlarını kahramanca dökerek bayrağımızı şanlı bayrağı.
Yoklama kaçağı veya bakayaların bedelli askerlik yapmasını sağlayacak kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. Kaçak ve bakaya kalınan her yıl için ödenecek tutara ekleme yapılacak. Yaklaşık 550 bin kişiyi ilgilendiren yasal düzenleme hazır. AK Parti milletvekilleri bedelli askerlik düzenlemesini içeren teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sundu. Teklifte öne çıkan bazı maddeler şöyle. Yoklama kaçağı, saklı veya bakaya olup bedelli askerlik hizmetinden yararlanamayan yükümlüler bu hizmetten faydalanabilecek. Buna göre askerliğe elverişli kararı verilmiş olanlar bedelli askerlikten faydalandırılacak. Düzenlemeyle yoklama kaçağı, saklı veya bakaya olanlar 56.506,80 TL ilave olarak mevcut katsayı üzerinden her yıl için 9.417,80 TL ek ödeme yapacaklar. 5 yıldır yoklama kaçağı olan bir kişi bedelli askerlikten yararlanabilmek için toplam 103.596 TL ücret ödeyecek.
Eğitimin konusu esas duruş ve rahat vaziyetleri yerinde.
Ek bedel 40.000 gösterge rakamının memurluk aylık katsayısıyla geçerli mazeretler hariç yoklama kaçağı, saklı veya bakaya kaldıkları toplam sürenin yıl olarak çarpımı sonucu bulunacak. Belirlenen ek bedele esas yılın hesabında 1 ila 365 gün bir yıl kabul edilecek. Yılı aşan günler müteakip yıla eklenerek hesaplama yapılacak.
3, 1, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 3.
Bedelli askerlik hizmetinden fiili askerlik hizmetine başlayanlar müracaat tarihine kadar yoklama kaçağı, saklı veya bakaya olanlardan bedelli askerliğe müracaat edip de seçim öncesi vazgeçenler veya müracaat tarihinden itibaren 2 ay içinde ödemelerini yapmayanlar faydalanamayacak. Genelkurmay Başkanı'nın yaş haddi birer yıllık süreyle 72 yaşına kadar Cumhurbaşkanınca uzatılabilecek.
3, 1, 1, 2, 3, 2, 1, 2.
Yüksekokul mezunu astsubaylara bir kademe intibakı sağlanarak astsubayların 9. derecenin 2. kademesinden göreve başlatılması sağlanacak.